Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikteyiz. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden hemen hızlıca ilk konumuza başlamak istiyorum. Galatasaray Leroy Sané'yi transfer etti ve ardından da transferler de gelecek gibi de duruyor abi. Sence Leroy Sané transferi Galatasaray adına gelecek sezon ilk sana ne vaat ediyor?
Güven. Güven vaat ediyor. Şimdi Galatasaray'da 3 tane oyuncu ayrıldı. 3 önemli mevkide. Ama Haziran ayının başında dünyaca ünlüsü bir yıldızı transfer edebilmek çok kolay bir iş değil. Ve çok çabuk bir şekilde. Ve Avrupa'da birçok takımın gözdesi olmuşken ve Türkiye'de ezeli rakibimiz Fenerbahçe'de bu tip oyuncuya yakın ilgi gösterirken alıp Haziran'ın başında oyuncuyu getirmek, sağlık kontrolünden geçirmek, gecenin saat 1.30-2'lerinde o kadar kalabalığı toplamak büyük iş ve güven vaat ediyor. Bu güven yönetime açıkçası bundan önceki dönemlerinde son gün transferlerini çok fazla izledik. Eleştiriler çok fazla yapılıyordu. Ama şu anda bize Şampiyonlar Ligi'nde başladığı anda tam kadro bir ve yıldızlarla dolu bir toplulukla Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi arenasına çıkacağını gösteriyor. Leroy Sane çok önemli bir oyuncu. 29 yaşında Galatasaray'a geldi ve çok iyi işler yapacağını tahmin edebiliyorum. 10 numarayı gelir gelmez kaptı. Çünkü bundan sonra gelecek olan transferler de 10 numara çünkü hastalıktır yani 10 numaraya girmek çok ayrı bir özelliktir. Leroy Sane yani gelir gelmez buradaki o coşkuya ortak olması Galatasaray'da çok iyi işler yapacağını çok net bir şekilde gösterdi. Ben güveniyorum. Bir sene oynarsınız, ikinci sene de satarsınız. 29 sene oyuncu, yani burada 5 sene de kalabilir, 2 sene de kalabilir. Ama hiçbir şekilde Galatasaray'ın zarar edebileceği bir oyuncu değil Leroy Sane transferi.
Abi biraz izleyicilerimizin yorumlarını okuyacağım ama senin sanırım mikrofonda bir sorun varmış. Birazcık yukarı ve çıkış yerini kontrol edersek diyecektim abi. Şöyle devam etmek istiyorum işin açıkçası. Galatasaray'da transferler devam edecek gibi duruyor. İzleyicilerimizden yoğun bir ilgi de var. Onlara da teşekkür edelim. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaşırlarsa ben de onların sorularını sevgili Savaş abiye sorularınızı ileteceğimi ve interaktif bir yayın yapacağımızın da haberini vermiş olayım abi. Sane'den sonra Galatasaray'da Sacha Boey ismi çok fazla ön plana çıkıyor abi. Sacha Boey'nin satın alma opsiyonuyla kiralık olarak tekrar Galatasaray'a katılma ihtimali olduğu konuşuluyor. Sen ne düşünüyorsun Sacha Boey hakkında? Geri dönse tekrar o ilk dönemindeki katkıyı verebilir mi sence?
Verebilir çünkü orada da Leroy Sané, Sacha Boey birlikte oynadılar. O birlikteliğin burada devam etmiş olması, taraftar desteğiyle, Okan Hoca'nın tanıdığı bir oyuncu, takımın tanıdığı bir oyuncu çok da güzel olur. Şampiyonlar Ligi'nde sağ tarafı hiç düşünemiyorum yani. Hani hakikaten orası böyle olumlu anlamda otoban olur ya, böyle hızlı arabalar gider ya da işte otomobil yarışları vardır hali mesela arabayı görmezsin, sadece sesini duyarsın. Bu ikilinin olduğu bölümde maçı izleyecek olan taraftarlar çok şanslı olur. Git gellerinde hiç düşünemiyorum yani. O yüzden bu ikili olabilir. Galatasaray bunun için uğraşıyor. Satın alma opsiyonlu kiralık düşüncesi var. Sacha Boey ve Leroy Sane ikilisi Galatasaray'da şu anda büyük bir heyecan duyurmaya başladı.
Abi peki Sacha Boey'dan birazcık daha Galatasaray'ın orta sahasına geçmek istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın orta sahasında halihazırda Torreira ve diğer isimler var. Sence oraya bir İlkay transferi Galatasaray'ın, çünkü İlkay'ın da yaşı 34'e geldi abi. Yani İlkay genç bir isim değil artık ama çok tecrübeli bir isim, biliyoruz hepimizin bildiği gibi. Sence İlkay transferi oraya doğru bir isim mi? Yoksa sana göre oraya bir daha tempolu bir isim daha iyi olmaz mıydı sence?
Bir tempolu bir de İlkay niye olmasın? Mesela bir Bernardo Silva artı İlkay.
Galatasaray zaten yükseltti abi.
Galatasaray çıtı her zaman yükselmişti de bu Haziran transferiyle baya baya bir yükseldi. Yani şimdi İlkay Gündoğan neden olmasın? Ama konuşulan isim Bernardo Silva. Bernardo Silva transferi Galatasaray'a gerçekleşirse yani İlkay'da çok aşırı lüks olur mu bilmiyorum. O zaman Kerem Demirbay, Berkay falan ayrılmış olabilirler. O zaman İlkay neden olmasın? Yedek de olabilir. Oyuna sonradan girdiği maçta, Şampiyonlar Ligi maçlarında sonradan gireceği maçlar olacaktır. Onun ihtiyaç olacağı maçlar mutlaka olacaktır. Ama İlkay Gündoğan da olsa, Bernardo Silva zaten olursa Galatasaray bambaşka bir seviye olur. Ya ben çünkü defaya söyledim.
Abi ligi oynatmasak da olur mu? Yani görünen o ki. Yani en yakın rakibi Fenerbahçe diyelim.
Yani o zaman
Yani Fenerbahçe'de işler hiç yolunda gidiyor da gibi durmuyor. Ama Bernardo Silva gerçekten ben çok beğendiğim bir isim.
ya beğenmemek mümkün değil. Yani çok yönlü bir oyuncu. Oyun için her yerinde olan bir insan. Tekrar söyleyeyim. Üçlü savunmada oynar, dörtlü savunmada oynar, santrafor oynar, arkası oynar, 10 numara oynar, 8 numara oynar. Yani Leroy Sané kanatta oynuyorsa onu içeri atarsın, kanada geçer. Çok yönlü bir oyuncu. Dolayısıyla böyle bir oyuncuyu transfer ettiğiniz zaman lig bambaşka bir seviye alır. Fenerbahçe'de Sayın Ali Koç'un 4 tane dünya yıldızı alacağım sözü var şu anda seçim camiaya. Ama Galatasaray şimdiden 1, 2, 3, 4 gidiyor yani. Bilmiyorum, bu rekabet, hazır bir kadro, oradaki belirsizlikler, Mourinho'nun kalacak olması, devam edecek olması. Galatasaray oturmuş bir kadro. Şampiyonlar Ligi için bütün planlarını yapıyor. Bu lig için zaten yedek kadrosu bile yeterli olur yani. Şimdi düşünsenize İlkay Gündoğan var. Gündoğan var. Bernardo Silva var.
Torreira.
Leroy Sane var, Torreira var, Lemina var.
Lemina.
Diğerlerini saymıyoruz ama bir sürü oyuncu daha var orada.
Sara var.
Sara var. Yani böyle bir takımda Galatasaray'ın yedekleri bile lig için mücadele, yani yarışın içinde olmaya ve şampiyon olmaya yeterli olacak bir kadro. O zaman 26. şampiyonluk şimdiden bile hazır diyebiliriz yani mesela en güçlü aday diyebiliriz şu kadrosuyla bile. Ama Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak Galatasaray? Şampiyonlar Ligi özlemi var Galatasaray'ın. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak, çeyrek finale kalmak Galatasaray'ın uzun zamandır özlediği şey. Bir de bu sene yeni gruplarla oynanacak. 8 maç oynanacak. O da çok önemli. Ben Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde bu yapılan transferle ne kadar çok başarılı olmak istediğini bize gösterdi. Okan Hoca da bunu daha önce ifade etti. Okan Hoca da kendini bu konuda geliştirdiğini ben düşünüyorum. Ve Şampiyonlar Ligi Galatasaray için çok keyifli geçecek diye düşünüyorum ben.
Abi şöyle devam etmek istiyorum. İzleyicilerimizden gelen yorumlar var. Ahmet Kıran isimli izleyicimiz selamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkür ederim izleyicimize. Recep Tunç Andır'ın demiş ki abi İlkay'ın Sané'den sonra gelişi daha da kolaylaşmış mıdır dedi. Ve Çağlar isimli izleyicimiz de abi şöyle bir yorumda bulunmuş. Sanchez'in yanına hızlı ve sağlam oyuncu gerekmez mi demiş. Abi burada da sana dolaylı olarak şunu da sormuş olayım. Skriniar'ın ismi de çok geçiyor Galatasaray için son dönemde. Fenerbahçe'den beklediği ücreti alamayıp Galatasaray oyuncuya bir ilgide bulunduğu söyleniyor. Sen ne düşünüyorsun? Sanchez, Skriniar transferi, yani Skriniar Sanchez stoper ikilisi hakkında.
İsim geçiyor doğru. Fenerbahçe'de de hala o opsiyonu kullanmak için görüştüklerini biliyorum ama fazla uzağa gitmeyelim. Biraz daha yakın olalım. Sacha Boey, Leroy Sané'nin takım arkadaşlarından Kim Min-jae de Galatasaray'a çok yakın. O da bir görüşme var mesela yani.
Abi bu büyük bir şey olur ama yani.
Orada da
Kim Min-jae tek alabilir miyim abi?
yani
Kim Min-jae?
Kim Min-jae ismi de Galatasaray için çok sık anılmaya başladı. Bak bu transfer de çok önemli. Şampiyonlar Ligi'nde başarı diyorsak, madem ki daha hızlı bir stoper diyorsak oraya Sanchez'in yanına, Kim Min-jae ismi nasıl olur sence?
Abi Kim Min-jae gerçekten bu ligin benim yaşım ve benim jenerasyonum katarsa işin içine, yani benim gördüğüm en iyi stoperlerden bir tanesiydi yani bu arada.
Yani neden olmasın? Galatasaray gözü kararttı. Galatasaray vites yükseltti. Bayern Münih'le ilişkileri gerçekten de çok iyi düzeyde. Sacha Boey transferinde Galatasaray çok zorladı Bayern Münih'i gerçi ama şimdi Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih'i olacak dedim ben mesela geçen sene. Buradaki yayınlarımda da söyledim bunu. 5 yıldızı taktığı anda Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih'i. Şimdi 5 yıldızlı bir takımdan 5 yıldızlı bir takıma geliyor Leroy Sané. Bu bile çok önemli.
Evet.
Aynı yıldız, 5 yıldız, 25 şampiyon olmuş bir takım, 25 şampiyon olan. Dolayısıyla Galatasaray'ı tercih edilmesi, Galatasaray'a evet denilmesi için o kadar çok sebep var ki Avrupa'dan gelen futbolcular için. Kim Min-jae Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamadan gitti. Galatasaray'a bakıyorsun son 3 yılın şampiyonu. Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir hedef var. Şartlar oluşursa neden olmasın? Yani Galatasaray transferlerde sürpriz yapmaya devam edecek. Çok uzun süre var. Hemen fırsat transferini beklemeden, rakipleriyle daha gözünü açmadan Bu transferi bitirdi, Leroy Sané transferini. Bundan sonraki süreçte de böyle bir anda çek al transferler yapabilir Galatasaray.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Tekrar da onlara birazcık değinmek istiyorum. Melis Rakel isimli izleyicimiz Skriniar hem rakipten alınması hem de vereceği katkı yönünden Kim Min-jae'den daha etkili olur demiş. İzleyicilerimize, diğer izleyicilerimize de bunu soralım. Sizce Galatasaray'ın olası transferlerinde Skriniar'ı mı daha çok istersiniz? Kim Min-jae'nin transferi olmasını mı istersiniz? Bunu da sana sormuş olayım abi. Sana da sorayım abi. Sen kimi istersin? Kim Min-jae mi yoksa Skriniar'cı mısın?
Ben Kim Min-jae'ciyim. Ben Skriniar'ı çok beğeniyorum ama zaman zaman çok hata yapabiliyor. Hava hakimiyeti iyi, biraz kontrolsüz girişleri var. Kim Min-jae daha hızlı, daha kontrollü. Evet, rakibinin elinizden bir oyuncu almış oluyorsunuz ama ya ben buna çok katılmıyorum. Rakibinin elinizden oyuncuyu aldınız, kullanamadınız, ne olacak? Yani zaman zaman Zaha, Tete, Hakim Ziyech bu transferlere baktığımız zaman geçmişte işte Fenerbahçe Mert Hakan'ı aldı. Ne kadar kullanabildi baktığımız zaman. Zamanında Alper Potuk'u Fenerbahçe aldı. Transfer çalımları iyi bir şey değil. Yani transfer çalımı yapıyorsanız böyle yapacaksınız. Leroy Sané gibi oyunculara transferde çalım alacaksınız. Kim Min-jae değil, tek Kim Min-jae olur benim isteyeceğim oyuncu eğer bir tane tercih yapacaksam stoperde.
Mehmet Yusuf Şahin Kim Min-jae demiş. Orhan Tosun Kim Min-jae demiş. Hüseyin Y Kim Min-jae demiş. Abi herkes Selçuk Kaya Kim Min-jae demiş. Abi Uğur Beytürk Kim Min-jae demiş. Abi herkes Kim Min-jae'yi istiyor.
Daha sağlam, daha duvar, daha hızlı. Takım oyunu daha iyi oynuyor. Yani hakikaten de Skriniar biraz daha kontrolsüz. Yoksa Skriniar'ın kalitesine, kariyerine diyeceğimiz yok ama Kim Min-jae bir de geliyorsun Sacha Boey, Leroy Sané, Kim Min-jae takımda tanıdığı oyuncuların sayısı da çok fazla olacak yani. O da çok ciddi bir avantaj.
Abi peki kaleye istiyorum biraz da. Senin Berke Özer bilgin ve haberin vardı. Berke Özer'de son durum ne? Onu ilk önce sana sormuş olayım. Ardından Emiliano Martinez ismi de çok fazla geçiyor abi. Sen ne düşünüyorsun kaleci transferi hakkında Galatasaray'ın?
Şimdi Galatasaray böyle üst düzey bir takım kuruyor Şampiyonlar Ligi için. Bakıyoruz şimdi Emiliano Martinez, Chelsea'den Petrovic isimleri sürekli gündemde.
Real Martin Lunin.
O da var. Bunların hiçbirisi kolay transfer değil. Gerçek konuşmak lazım. Galatasaray kiralık satın alma opsiyonlu bir kaleci transferi yapmak istiyor. Çünkü büyük para harcayıp Muslera'dan sonra o kaleyi devralmak kolay bir şey değil. Bir yabancı kaleci arayışı var. Ama diğer taraftan senin soruna gelecek olursak hani Berke Özer transferi de önümüzdeki günlerde imza gerçekleşir. Berke Özer konusunda ben hiçbir zaman geri durmadım. Geri bırakmadım kendimi. O transfer içinde yani pazarlıklar mı diyeyim, anlaşma mı diyeyim bitti. Günay Güvenç, Berke belki beraber olabilir. Belki ikisi de yedek olabilir. Ama Berke Özer Galatasaray transferi çok daha önceden biten bir transfer. Yani çok büyük bir aksilik olmazsa. Milli takım dönüşü. Şimdi transferler de yapıldı. Yakında duyarız diye geliyor, düşünüyorum. Ama bu yabancı transfer olmayacak anlamına gelmez.
Galatasaray'ın istediği şartlarda yabancı olmasa belki Berke Günay. Şimdi Berke Günay ismine sıcak bakanlar da var. Karşı çıkanlar da var. Çok fazla yabancı transferi yapılacak. Belki kaleyi yerliden yana kullanacak. Bu da olabilir. Beşiktaş'ın kalecisi yerli. Fenerbahçe'nin kalecisi baktığımız zaman çoğunda yerli oldu. Trabzonspor'un kalecisi yerli. Muslera'dan sonra istediği nokta atışı yapamazsa Galatasaray Berke Günay olabilir ama Şampiyonlar Ligi'nde büyük hedef varsa oraya bir yabancı kaleci de mutlaka lazım olacak.
Abi Romulo fazlaca soruluyor. <laughs> Göztepe'nin oyuncuyu 20 milyonlar konuşuluyor, 10 milyonlar konuşuluyor. Sence Romulo için Galatasaray'ın bir girişimi var mı?
15 milyon euro diye duydum. Okan Hoca'nın Türkiye Ligi'nden hiçbir transfer yapmayacağız gibi bir açıklaması vardı şampiyonluk sonrası röportajlarında. Ben Romulo'yu alan çok ciddi bir avantaj eder Süper Ligimizde. Ben Avrupa için de bunu söyleyebilirim hatta.
Genç bir oyuncu.
Genç oyuncu, atletik bir oyuncu, rakibi yoran bir oyuncu, ceza sahasının oyuncusu, ceza sahası dışı oyuncusu, çok da teknik bir oyuncu.
22 yaşındaydı. Teknik de bir oyuncu.
Ben Romulo gibi bir oyuncunun Türkiye'de Göztepe dışında Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon bu takımların hangisinde oynarsa oynasın büyük keyif verir. Ve geçen sezonki performansını da çok üzerine koyar. Çok keyif veren bir oyuncu. Daha öncelerde Emenike olsun, Diagne olsun, hatırlayabildiğim bu ikisi. Yani Türkiye Ligi'nden geçen golcü. Yerlilerde de var mesela böyle çok beklentiyi karşılama. Ama Romulo nereye gelirse gelsin, hangi takıma gelirse gelsin üst düzey bir golcü olduğu için çok daha yukarılara doğru sıçrar yani. Hatta üst seviye transferler de yapabilir daha sonra bu takımlara gelmesi halinde.
Abi yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken son birkaç soru sormak istiyorum. Yusuf Türkkanlı demiş, Granit Xhaka gelme ihtimali var mı? Savaş abiye sorabilir misin demiş.
Şaka ile ilgili aşağı yukarı bundan 3-4 ay önce bir şey söylemiştim, hatırlar mısın? Bir maça gelmişti.
Tabii. Evet, Bodrumspor deplasmanı.
Evet, orada ben geçmişte
Cemal'in.
Cemal ile röportaj yapmıştım. Hatta maç öncesi de ayaküstü konuştuk. Çok da keyifli böyle bir sohbet olmuştu. Kendisi Avrupa'ya devam etmek istediğini ifade etmişti. Bugün aldığımız bilgiler yine aynı şekilde Avrupa'da kariyerini devam etmek istemesi. İyi bir oyuncu, bir de maliyetli bir oyuncu. Eğer Avrupa'dan istediği teklifleri, istediği beklentiyi bulamazsa belki bu şekilde olabilir. Ama ben hala tekliflerin olduğunu düşünüyorum Xhaka'ya. Dolayısıyla 35 milyon euro çok pahalı yazmış bir tanesi bir arkadaşımız. XEU Flex diye. Bence bu rakamları zaten Galatasaray veremez yani. 30-35 milyon euro çok para. Yani bu bizim bonservis imza parası gibi.
Abi ben
Bernardo Silva'yı çok soruyorlar. Bernardo Silva için Galatasaray çok ciddi istekli. Çok uğraşıyor. Ama Bernardo Silva'nın da biraz daha fedakarlık yapması lazım. Çünkü konuşulan rakamlara baktığımız zaman 18-20 milyon eurolardan bahsediliyor yıllık maliyet olarak. Bu rakam yüksek bir rakam. Biraz daha aşağılara inmesi lazım. Bu biraz ne kadar olur bilmiyorum ama Bernardo Silva, Okan Hoca'nın da Galatasaray'ın da istediği bir oyuncu. Galatasaray'ın çevresini değiştirebilecek bir oyuncu. Olursa çok çok müthiş iş olur. Bernardo 17 net istiyor sanırım demiş. Bunlar hep afaki rakamlar mesela.
Yani Melis Rekel Levi yazmış. 17 net istiyor diye biliyoruz. Ben 20 idi. 17 düşmüş. Biraz daha düşerse bu transfer olabilir.
Abi bence bana şöyle geliyor. Bernardo Silva transferi eğer olacaksa İlkay Gündoğan olmayacak gibi geliyor bana niyeyse orada. Yani içimden geçen sadece bir his bu.
Yani Bernardo Silva tabii ki olursa Bernardo Silva, Leroy Sane o zaman takımda olanlar da var mesela baktığı zaman Torreira, Sara, o zaman İlkay Gündoğan çok aşırı lüks olur yani.
Yani Torreira, Sara var, Lemina var. Evet.
Bir de takımdaki yabancı sayısı da çok önemli. Gelecek olan yabancılar var. Şu anda Matias Sos var, Nelson var, şey var. Kanat oyuncusu İtalya'da yine tekrardan Zaniolo var.
Zaniolo.
Hani Galatasaray'ın kadrosu oldukça şişmeye başladı gelenlerle beraber. Orada da bir boşaltmak söz konusu olacaktır takımı.
Abi tam senin lafının üstünde Bahri Taban demiş ki Savaş abi gelenler tamam da gidecekler kimler? Kadro çok sıkıştı demiş. Abi sana bununla birlikte son olarak şunu sormuş olayım. Barış Alper Yılmaz'ın İtalya ve İngiltere'den transfer teklifleri olduğu konuşuluyor. Sence ufukta bir Barış Alper'in transferi var mı?
Var ama konuşulduğu gibi bir o kadar rakamlar değil. Mesela kaç lira konuşuyorduk sürekli olarak. Ben o rakamlara hep itiraz ettim mesela.
Abi hep herkes 30 milyon, 40 milyon falan diyordu.
Çok iddialı. Barış Alper Yılmaz'ı Galatasaray eğer şu anda önümüzdeki günlerde bir transfer sürecine gelirse ben 20 milyon euro civarında olabileceğini düşünüyorum. 30 milyon liraları falan görebileceğine ihtimal vermiyorum. İnşallah ben yanılırım. Galatasaray keşke 30 olsa, 35 olsa, ne kadar çok yüksek gelir elde ederse Galatasaray kulübü buradan kazançlı çıkmış olur. Ama benim öğrendiğim bilgi, bana gelen bilgi o rakamların olmadığı. 20 milyon euro Barış Alper Yılmaz giderse niye 20 milyon euroya gitti demez kimse.
Evet.
Ama beklentiyi niye bu kadar yüksek tuttular? Hep 30-35, Galatasaray 40'a satmak isteyecek. 30-35 milyon euro teklif var. Bu konuda yorum yapan arkadaşlarımız vardı. Yani Galatasaray yönetiminin ağzında ama yönetimde de diyor ki bize mesela sorduğumuz zaman öyle bir teklif yok.
Abi Barış Alper üzerinde söylemek gerekirse bence Barış Alper'in gerçekten 30 milyonluk bir futbol oynayabilecek bir potansiyeli var bence. Fiziki açıdan var ama o son vuruşlardaki o teknik becerisi bence Avrupa'daki o 30 milyon baremini aştırmıyor gibi geliyor bana. Son olarak abi eklemek istediğin bir şey varsa alayım.
Şimdi şöyle bir şey var. Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp gitse aslında belki çok daha farklı olabilir ama Barış Alper Yılmaz'ı 20 milyon euroya satıp sonraki bonuslardan bunu 30'a doldurabilirsen bunlar da olabiliyor mesela. Bunlar ekstra şeyler. Ki şimdi yeni transferlerdeki satış şekilleri hep böyle oluyor.
Fenerbahçe'de yaptığı gibi. Arda Güler'e.
Barış'ı ben 20 milyon euroya verdim hadi göndereyim diye bir şey olmaz. Bir sonraki satıştan bonusları koyduğun zaman belki 30 milyon, 20 milyon euro az gibi gelebilir. Ama Barış kendisini geliştirmek zorunda. Belki buradan bir İngiltere yaparsa çok başka bir Barış izleriz biz oralarda. Kerem nasıl gittikten sonra Benfica'da kendini geliştirdi.
Evet.
Yunus nasıl İngiltere'ye gitti kendini geliştirdi ki Premier Lig'de değil bir Lig'de.
Kenan.
Kerem keza aynı şekilde.
Yani Kenan Türkiye'de değildi ama
Yani burada Barış'ı bambaşka bir seviyede görebiliriz. Transfer süreci çok uzun bir süreç. Çok iyi başladı. Beklenti yükseldi. Çıta yükseldi. Ben Barış'ın dışında da satışın olabileceğini düşünüyorum. Yani sadece Barış'la kalmayabilir.
Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Bugün fazlasıyla senden bilgilerimizi de aldık. Değerli izleyicilerimiz, size de çok teşekkür edelim. Yorumlarda bizi sorularınızla ve yorumlarınızla yalnız bırakmadığınız için. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirdik. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.